Nedir durum İsa?
Neredeyse geleceğimizi haber almıştır diyeceğim reis. Her taraf adam kaynağı.
Kapının önünde ben diyeyim 6, sen de 10 kişi var Behzat abi.
Hakan biz seni oraya ahbaplık edesin diye mi yolladık? 6 mı 10 mu hangisi?
En az 8.
Yok, bir yere varmayacak bu iş. Ha bunları gönderene kadar biz çoktan girip çıkmıştık.
Biraz zor girip çıkarsın reis. Paltoların altında keleş var yani.
Bizim de paltomuzun içi senin gibi boş değil İsa.
Ya tipi, önceden ölme diye çelik yelek giyiyordun. Şimdi bombalı yelekle geziyorsun ya. Senin hiç ayarın yok mu?
Senin bir ayarın varsa arabada otur Haşmet. Adam keleş diyor. Sen hala karate peşindesin.
Abi ısınmaya başlasak mı artık?
Yürü Behzat, yürü. Bunlar istiyor ki vır vır konuşalım. Laf bitince de vuruşalım.
Behzat abi, bence mekana yaklaşmadan kapının önündeki adamlara bir hamle yapmamız lazım. Yoksa içeriye girmeden hedef oluruz. O İshak içerideyse bile biz girene kadar tüyer.
O iş bende Hakan.
Tipi. Ne yapıyorsun? Mekanın önüne yaklaş, ondan sonra çek şu pimi.
Panik yok Haşmet. Elim üzerinde.
Tipi A, mekanın önünde bir varil var. Onun etrafında esiniyorlar.
Bana bunlarla gel İsa. Siz bekleyin.
La at onu da at!
İçeride mal üretiyor dediler tipi. Belli ki içeride kimyasal var. Ne yapıyorsun?
Amacımız adamı gebertmek Haşmet. Yakalayıp aynı şeyi yapmayacak mısın sen de?
Mekan patlayınca adamın içeride olduğunu nereden bileceğiz?
Biliyor musun Haşmet? Bazen sen de haklısın.
İshak abi. Faşallar burayı bastı abi. Kalabalıklar abi. Tamam abi.
Nerede ulan o İshak denen şerefsiz? Ha?
O gelir sizi bulur, kafanıza sıkar.
Ya bak lan, öleceksin hala avlıyorsun. İshak'ın nerede olduğunu söyleyeceğim mi? Yoksa kafana sıkayım lan, ha?
Sık ulan! Sen bizi ne zannettin?
Haşmet, burası ağzına kadar toz dolu ha. Ben derim ki o tipi elinin avucundan ne varsa buraya bıraksın. Madem herifi bulamadık, bari gel gel yapalım ha.
Olur.
Tipi! Reisler, dışarıdan siren sesleri geliyor.
Sağır değiliz İsa. O sesler içeriye de geliyor.
Yani teslim mi olacağız, kaçacak mıyız?
Tamam giderik da.
Tipi abi nerede?
Dadaş, 10 saniyeye gitmiş olmamız lazım.
Anladık tamam, polis geliyor gidiyoruz zaten haydi.
Yok, pimleri çektim. Bütün bombaları bıraktım.
Allah seni bildiği gibi yapsın.
Bu sonuncu tiner bidonunun altına koyduğum bombaydı Dadaş.